Bir şey söyleyeyim. Mesaj yapacak mısınız abi?
Ha?
Yapsın Onur.
Bunu yapın işte abi.
Abi mikrofonu açtım, yaparsın sonra.
Hangi
Allah kolaylık versin.
Evet.
Efendim nasılsınız?
İyi valla, sizden ne haber?
Çocuklar uyuyor herhalde.
Çocuklar yok. Burak havuzda, Eliz uyuyor.
Eliz uyuyor.
Hmm. Aşağıdan.
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Yeni, yeni, yeni geldik değil mi?
İki senedir.
Bugün geldik.
Evet aynen. İki senedir ilk defa geldik böyle bir tatile.
Evet, geçen iki yıl önce Şafak Sezer'le bir şey maçı vardı.
Aynen.
Evet.
Bodrum başka bir oteldeydik ama.
Biraz başka bir oteldeydi.
Geçen sene de biliyorsunuz hiç gelemedik. Bu sene işte ilk kez böyle bir önce burası, sonra işte bir Çeşme'ye geçeceğiz.
Evet.
Öyle bir sezona hazırlık yapacağız.
Söylemiştim zaten. Önce bir Bodrum sonra Çeşme yapacağız diye söylemiştim.
Ben gideceğim mesela. Yarın gideceğim, işim var. Ee, konser var. Yapacağım, geleceğim. Çocuklarla bu sene burada kalacağım.
Güneşten de bakamıyorum böyle.
Bak galiba uyuyor.
Eliz uyuyor.
Eliz yatıyor.
Burak yüzüyor.
Burak yüzüyor. Burak tam zenci olmak üzere yani.
Yoluna ilerliyor.
Evet evet. Direkt.
Erkan abi gördük şimdi arkadaşlarız.
Aynen aynen. Burada var birkaç tane arkadaşımız var. Ee, zaten Deniz Bey'in evinde misafiriz. Deniz Erdem. Onlar bizi artık can dostumuz. Onlara geldik. Şöyle devam edeceğiz. Ben yandım ama eşim henüz yanmadı.
Burak'la Alişan zaten ikisi bayağı şeyler.
Bak bak eşim.
Bayağı fark varmış.
Ten rengi farkı.
<laughs>
Siz ne yapıyorsunuz? Kim var burada?
<laughs> Alişan var.
Kimler var? Yok yok, buralarda kim var?
Bu sene zayıf ya Bodrum. Çok şey değil. Baş, e, randımanlı değil yani. Geçen sene pandemi herkes sıkıştı. Bu sene yurt dışına giden çok var.
Niye?
Ya ne bileyim Yunan'a falan çok insan kaçtı.
Yurt dışına gidiyorlar.
Evet.
Bir de Bodrum biliyorsun fatura olayları falan var ya, pahalılık olayları falan var.
Allah Allah.
Siz nasıl buldunuz fiyatları?
Biz daha bir şey harcamadık. <laughs>
Bir sürpriz bekliyor muyuz fiyatlarda?
Yok, biz arabayla geldik zaten. Uçak bileti yok. Yok yani.
Evet.
Yok, bir tane uçak bileti yok. Zar zor bir tane gidiş uçak bileti bulduk pazartesi.
Yani
Şey, pazar günü. Pazartesi nasıl geleceğim onu bilmiyorum. Gelemezsem otostop çekip geleceğim.
Tövbe tövbe. Seni gören alır canım, bir şey olmaz.
Oo.
Alır da nereye götürür acaba? <laughs>
efendim siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Vallahi işte çocuklarla böyle bir tatile başladık bakalım. Bir hafta buradayız. Sonra bir ay inşallah Çeşme'deyiz. Öyle.
Var mı bir tatilden sonra bir İş yemeği falan.
Ne?
Sahne.
Var var, hafta sonları var işte, hafta sonları gideceğim geleceğim. Hatta hafta içi de gidip gelebilirim. Programın çekimlere başlayacağım. Artık yavaş yavaş. Bu sene biraz daha fazla dolaşacağım. Hem Türkiye'yi dolaşacağım hem e, belki Türkiye dışına da gideceğim. Röportajlar, V T R'ler yapacağız. O yüzden bu sene biraz şeye gideceğim.
Merak ettiğin yerler var mı abi Türkiye'de? Gidemediğin, gitmek istediğim ya da...
Her yere gittim. Her yere gittim. Askerdeyken zaten e, bütün yedi bölgeyi dolaştım. Gidilemeyecek her yere gittim. E zaten konser yapıp artık kaç sene oldu? dört, yirmi iki, yirmi altı senedir binlerce konser verdik, her yere gittik. Girmediğim yer yok.
İyi tatiller diyelim.
Öpüyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bizi şey yapmayın olur mu?
Ne?
Gidin yani. <laughs>
<laughs>
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hadi öp.
Sağ olun.
Tişörtü çıkarmak istemiyorum çünkü çıkarırsam çok insan şey olur.
Bye.
<laughs> Ne olur.
Ah vah olur o yüzden.
<laughs>
Baklavalar, börekler komple bende. O yüzden çıkarmak istemiyorum.
Bu ara çok meşhur. Çeşme'de özellikle böyle.
Rencide, rencide etmek istemiyorum kimseyi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bak.
<laughs> Var.
Burak. Burak. Burayı böyle yap. İşaret yap.
<laughs> Sağlam bir şart çek. <laughs>
Baba hareketlere bak.
Tamam, ben çektim bundan.
Parayı fazladan al.
Oynuyor.
Öyle öyle.
Nasıl gidiyor tatil? İyi mi? Neler yapıyorsun? Denize girdin mi? Neden? İyi, el salla bakayım. Tamam.
He?
İçeride.
He.
Lan çekil önümden.
Aleykümselam, ne yapıyorsun? İyi. Nereye gidiyorum bu? Ha, botla bir yere gidiyor. Nereye gitti oğlum bu?
Bilmem. Döner gelir herhalde ya.
Karısı nerede?
İçeriden arkadan.
Gelecek herhalde ya. Ha, bu karısı da gelecek, gidecekler herhalde.
You take care of my son. You watch my son.
Okay, okay. I
I'm there. I give you my number.